Kız Efnan, ellerine sağlık. Öyle güzel olmuş ki insan bakmaya kıyamıyor.
Eyvallah, emeğine sağlık. Çok güzel olmuş gerçekten. Sağ olasınız. Aziz, sen ne diyorsun?
Bu halı Zülfikar Atölye'nin ilk göz ağrısı, ilk umudu, ilk emeği, ilk alın teri. Her şeyin başlangıcı. Güzel günlerin, ümidin.
Ey güzel Allah'ım, bugünleri de gösterdin bize ya Rabbim.
Gerçekten çok emek verdim. Her bir elmeğinde alın terim var. Onca emeğimin, alın terimin karşılığında tek isteğim, İnşallah Prenses hanımefendinin de görünce beğenmez.
Sen attığın her düğümde kendi hayalini ilmek ilmek dokudun bu halıya. Bu halı sadece bir halı değil. Bu bir hayalin nasıl gerçek olduğunu gösteren en güzel timsal. Gönül gözüyle bakan herkes bu halının kıymetini bilir.
O kadar güzel dokunmuşsun ki prensesin beğenmeme imkanı yok.
Sağ olasınız.
Beyim, hazır güzel haberler varken ben de bir şey diyeceğim size.
Buyur Zeynep.
Benim bir nasibim çıktı da nasipse Adana'ya gelin olmaya gidiyorum.
Anam kız Zeynep, ben çok sevindim. Allah mesut etsin.
Amin, amin.
Hayırlı olsun Zeynep. Mutlu olursunuz inşallah.
Sağ olun beyim. Ben atölyedeki payımı da ablamla Nuri enişteme bırakacağım.
Nuri, halıyı hemen sarın. İlk gemiye yetiştirirsiniz.
Emrin başım üstüne beyim. Haydi arkadaşlar. Önce besmele. Haydi bismillah.
Aziz, para ne için?
Bankaya götüreceğim.
Senetleri aldık ya, borcun mu var?
Mustafa'nın hakkı. Çocuklar için ayırdım. Onlar büyüyene kadar her kazandığımızdan onlara pay vereceğiz. Bu sana da vasiyetim olsun. Ne olursa olsun çocukların hakkını ayıracaksın.
Vasiyet nereden çıktı şimdi? Bir şey yapmayacaksın değil mi?
Bir şey yapmayacağım dedim madem. Normal hayatıma dönmeye çalışıyorum. Unutmaya çalışıyorum. Hatırlatıp durma.
Vallahi Aziz Bey bu haberi alınca çok sevinecek. Evet.
Ben de çok sevindim. Çok büyük bir haber bu. Nuri, sen atölyeye git. Ama kimseye bir şey söyleme. Müjdeyi ben vereceğim.
Eyvallah beyim.
Ay.
Ali! Zarife! Çok yakışıklı olmuşsun. Sen de çok güzel olmuşsun. Sen de çok güzel olmuşsun sakın. Aziz abi bak nasıl olmuşuz?
Çocuklar bunları nereden buldunuz?
Maksude Hanım benden vermemi istedi çocuklara.
Aslanlarım benim. Güle güle kullanın. Güle güle giyin.
Maksude de acısını dindirmeye çalışıyor. Çok zor.
Öyle.
Size güzel bir haberim var.
Nedir?
Nuri, toplasana herkesi.
Arkadaşlar gelin güzel haberler var. Hadi bakalım inşallah.
Adem?
Postaneye bir telgraf gelmiş. Açıktı, ben okudum.
Kimden gelmiş?
Prensesten.
Buraya mı gelecekmiş yoksa?
Yok ama halı ellerine ulaşmış.
Aziz ne yazmış hadi söylesene. Çatlatma bizi.
Prenses halıyı beğenmiş. Lakin tek beğenen o değil.
Başka kim beğenmiş ya?
Halının gittiği gün İngiliz Büyükelçisi misafiriymiş. Yanında da Londra'dan büyük bir heyet varmış. Onlar da halıyı beğenmişler. Bizden halı almak istiyorlar.
Çok güzel haber değil mi?
Çok güzel.
Halılarımız Londra'ya gidecek. Yalnız bir tereddütüm var. Yetiştirememek. Yani daha ihalenin halılarını dokuyacağız.
Biz daha önce neleri başardık. Bunu da yetiştiririz.
Aslanlar gibi yetiştiririz be.
Sayende Bülbül Hanım.